Evet, herkese merhabalar. Yatay geçiş konusunda kafalar karışık. Özellikle tercih yapacak arkadaşlar, hocam yatay geçiş diye bir şey varmış. Daha sonradan üniversiteyi değiştirebiliyormuşuz, geçiş yapabiliyormuşuz diye söyleyen arkadaşlar var. Ama detaylara çok hakim değilsiniz gördüğüm kadarıyla. Genel bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar bu videoda. Yani çok detaylı, nasıl yapacağınızla ilgili vesaireyle ilgili detaylar yok. İşin o kısmı zaten ayrı bir uzmanlık alanı. Onu ayrıca düşünmek lazım. Ben sizlere bu videoda ne olduklarından bahsedeceğim tek tek. 3 çeşit yatay geçiş var. Bunlardan birisi merkezi puanlı yatay geçiş, kurumlar arası yatay geçiş ve kurum içi yatay geçiş. 3 tane yatay geçişimiz var. Bunlardan birincisi merkezi puanlı yatay geçiş. Şu demek arkadaşlar, 2021 taban puanınızı, sıralamanızı kullanarak önümüzdeki yıllarda değişiklik yapabiliyorsunuz. Yine bu yılın belirlenecek olan, yani yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra belirlenecek olan taban sıralamalarına göre tercihlerinizi yapacaksınız o dönemde de. Yerleşme olasılığı bir istisna yoksa %100'e yakın bu geçişte. Şöyle hızlıca bir detaylarına göz atalım arkadaşlar. Dediğim gibi hani 2020, ben bunu geçen yıl hazırlamıştım. Siz 2020 YKS sonucunuzla bunu yapacaksınız. Devam ediyorum. Bu bazı şartlar var. Bir yeri kazandınız, oraya kayıtlı olmanız gerekiyor bunu yapabilmek için. Şöyle düşünelim. YÖK şunu diyor, öğrenci gitti ama mutlu olmadı orada. Veya yanlış bir tercih kurbanı oldu. Ama en azından bir denesin, bir baksın, bir dönem ve ona göre karar versin. Yani hemen değişiklik yapmasın şeklinde düşünüyor. Yazacağı kontenjanın öğrencinin üniversiteye yerleştiği yılki taban puana denk ya da yüksek puana sahip olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün, siz tercihinizi yaptınız. Atıyorum diş hekimliği yazdınız mesela. Sınav sonuçları açıklandı. Diş hekimliğine gittiniz. Sonra baktınız ki aslında tıp da geliyormuş size. Tıp da okumayı düşünüyorsunuz. İşte bununla tıpa geçme şansınız olabilir arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Sadece bir kere yapılabiliyor. Ve ilk üniversitenize geri dönebiliyorsunuz bir de. Yani iki kere bunu yapabiliyorsunuz yaklaşık olarak. Geçiş yapılacak üniversitenin kontenjanının %30'u kadar kontenjan ayrılmaktadır. Yani mesela 100 kontenjanı var üniversitenin. 30 tane merkezi puanla yatay geçiş için yeni kontenjan açılıyor. Yani bir üniversite mesela bir bakmışsınız 130 kişi olmuş. Bu tip durumlar olabiliyor. Sayı ne kadar büyük olursa olsun bu sayı 90'ı geçemez diyor. Geçen yıl 1-15 Ağustos başvuru alınması olarak tarih söylendi.
Eylül ayının 10'una kadar da bunun açıklanmasıyla ilgili ifadeler vardı arkadaşlar. Devam ediyorum. Herhangi ek bir başarı şartı vesaire yok. Yani üniversitenizde puanınızın, sıralamanızın vesairesinin bir önemi yok. Bir önceki şartlar burada önemli bizim için. Burs verme durumu, eğer bir vakıf üniversitesiniz ve tam burslusunuz, başka bir tam burslu üniversiteye geçerken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada hemen şunu ben söyleyeceğim. Eğer tam burslu vakıf ve devlet arasında kaldıysanız tam burslu vakıfa gidip önce oraya bir bakıp orayı bir değerlendirip sorun yaşarsanız devlete geçmek daha mantıklı bir hamle olacaktır. Ama devlete gidip devlette pişman olup vakıfa gitme şansınız çok düşük. Yani burs veren vakıf ben hiç duymadım. Oraya gitmeye kalktığınız takdirde ne yazık ki ücret ödemek durumunda kalabilirsiniz. Hem güz hem bahar döneminde oluyor arkadaşlar. Ama ara dönemde, yani Şubat ayındaki geçiş üniversitenin inisiyatifine kalmış bir durum. Her zaman yapılmıyor. Kimi üniversite bazen yapıyor. Bununla ilgili de üniversiteleri sürekli takip etmeniz gerekiyor. Yani böyle özel bir sistem yok. Pandemiden dolayı bu sene bir site falan açıldı. Oraları takip edebilirsiniz bursla alakalı. Burs diyorum, geçişlerle alakalı. O site gene güzel oldu bence. Ve istediği kadar üniversiteye öğrenci başvurabiliyor arkadaşlar. Ben şöyle bir yorum yapmıştım o zaman. Bu bir nevi bir pişmanlık yasası veya öğrencinin işte iki seçenek arasında kaldığında onun için de yine bir fırsat. Çünkü birine gider, mutsuz olursa diğerine geçebilir. Özellikle vakıf üniversitesine gidip ücret ödeme sıkıntısı yaşayan arkadaşlar olabiliyor. Onlar için de yine değişiklik yapma şansı ortaya çıkarmış oluyor. Dediğim gibi hani geçiş %100'e yakındır arkadaşlar. Şimdi ikinci geçiş yöntemimiz kurumlar arası yatay geçişe gelelim. Bu arkadaşlar okul ortalamanızla, yani gittiniz birinci sınıfı okudunuz. Birinci sınıfın sonunda bir ortalamanız oldu. Bu ortalamayla değişiklik yapma şansınız oluyor. Şeyi atladık, merkezi puanla yatay geçişte her türlü değişiklik yapabiliyorsunuz. Yani eğer ÖSYM puanınız varsa sözelden eşit ağırlığa bile geçiş yapabilirsiniz. Sözelden sayısala bile geçiş yapabilirsiniz. Yani bölüm arasında bile bir fark yok. İstediğiniz gibi bir geçiş yapabiliyorsunuz. Orada bir sıkıntı yok. Kurumlar arası yatay geçişte de ortalamanızla geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bölüm değil, üniversite değişikliğidir. Yani tıp okuyorsanız tıpa gideceksiniz. Yönetim bilişim sistemleri okuyorsanız yine yönetim bilişim sistemlerine gideceksiniz. Bu şekilde bakabilirsiniz buna. Genel not ortalaması en az 100 üzerinden 60 olmalı. Böyle bir şart var. Okullar kendileri daha farklı şartlarda koyabiliyorlar. AÖF ve uzaktan eğitimden örgün eğitime geçişte 100 üzerinden 80 ortalama olmalı arkadaşlar. Yani açık öğretimden de örgüne geçiş yapılabiliyor veya uzaktan eğitimden örgüne geçiş yapılabiliyor.
Kontenjanlar ve başvuru tarihleri arkadaşlar eyksis.yok.gov.tr adresinden düzenli olarak yayınlanıyor. Sizler de inceleyebilirsiniz. Kaçla kapatıyor üniversiteler derseniz arkadaşlar bunu tek tek bakmanız lazım. Üniversiteler bir de bunları yayınlıyorlar ama sonra kaldırıyorlar. Yani sürekli görme şansınız olmuyor ne yazık ki. Ama işte nedir? Ne diyelim işte Selçuk Üniversitesi yatay geçiş sonuçları diye yazarsınız. Bazı üniversitelerde gözüküyor bu. İşte gözüken üniversitelere bakıp bir en azından az çok kestirebilirsiniz neyle kapatacağını. Özellikle bazı bölümlerde geçiş yapmak çok daha kolay ama tıp gibi, diş gibi bölümlerde, hukuk gibi bölümlerde geçiş yapmak biraz daha zor. Biraz daha yüksek puanlarla kapatıyor. Çünkü özelden de devlete geçmek isteyen ciddi bir kitle var orada. Ücretli bir şekilde özeli kazanmış ama devlete geçmek isteyen bir kitle var. Bu da ister istemez süreci sıkıntıya sokuyor. Ön lisans derecesi verilen diploma programlarında yani 2 yıllıklarda yatay geçiş kontenjanları ile başvuru ve değerlendirme takvimi ikinci yarı yıl için Ocak, üçüncü yarı yıl için ise Temmuz ayı içinde ilan edilir. Yani hemen ikinci yarı yılda ön lisansta geçiş yapabiliyorsunuz. Lisans derecesi verilen diploma programlarında 4 yıllık eğitim verenlerde ikinci ve üçüncü sınıfları için, 5 yıllık eğitim verenlerde ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar için, 6 yıllık eğitim verenler için ikinci, üçüncü ve dördüncü ve beşinci sınıflar için yatay geçiş kontenjanları ile başvuru ve değerlendirme takvimi Temmuz ayı içinde ilan edilir. Yani lisanslarda yılda bir kere, ön lisanslarda yılda iki kere arkadaşlar geçiş yapılabiliyor. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz bu kısmı. Uzun bir metnimiz var burada. Belki içinde bir farklılık vardır, okuyalım. Her yıl düzenli olarak 2. 3. 4. ve 5. sınıflar için ÖSYM giriş genel kontenjanı 50 ve 50'den az olan diploma programlarda 2, 51 ve 100 arası programlarda 3, 101 ve üzerinde olan diploma programlarında ise 4 kurumlar arası yatay geçiş kontenjanı Yükseköğretim Kurumu tarafından belirlenir. Ancak fakülte, yüksekokul, yani sayılarda bayağı az gördüğünüz gibi. Bunlar en az sayılar tabii. Kurum kendi isteğine göre biraz daha bunu arttırabiliyor. Detayları siz okursunuz arkadaşlar. Bunların hepsini okumama gerek yok. Tamamen veya kısmen yabancı dil ile eğitim yapan yükseköğretim kurumlarına yatay geçiş için ilgili yükseköğretim kurumunun yapacağı yabancı dil yeterlilik sınavından başarılı olmak ya da Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınan ulusal ve uluslararası geçerli olan yabancı dil. Yani buradan şunu anlayalım. Gideceğiniz okulun sınavlarına gireceksiniz. Eğer başarılı olursanız o sınavdan da başarılı olmanız gerekecek. Eğer dil şartı varsa. Bu şart nedir? İşte tam İngilizce veya %30 İngilizce gibi durumlarda kurumlar isteyebiliyor bu sınavı arkadaşlar. Yatay geçişle gelen öğrencilerin önceki diploma programından aldığı ve başarılı olduğu derslerin intibakının yapılarak bu derslere ilişkin daha önce alınan notlar transkribe işlenir ve not ortalamasına eklenir. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar.
Bazen gittiğiniz üniversiteyle mevcut bulunduğunuz üniversite aynı program olmasına rağmen dersler örtüşmüyor. Örtüşmediği zaman atıyorum hukuk ikinci sınıfa geçen bir öğrenci bir başka bir üniversiteye gidiyor. Orada ikinci sınıftan değil de birinci sınıftan başlıyor. İşte bu da bizim için kritik noktalardan bir tanesi aslında. Sizlere bu noktadaki tavsiyem geçiş yapmadan önce buna mutlaka detaylı bir şekilde bakmak lazım. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi. Yani şunu düşünmeyin, işte ben yatay geçiş yapacağım, direkt 2'den oradan devam ederim. Ne yazık ki öyle olmuyor süreç. Kurumlar arası yatay geçiş değerlendirme sonuçları geçerli başvurusu olan tüm adayların isimleri değerlendirmede esas alınan puanlara göre sıralanmış biçimde ilgili yükseköğretim kurumunun internet sayfasından ilan edilir şeklinde ifade etmiş. Burada da bir kaynakçamız var. Gidip kaynakçaya bakabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak kurum içi yatay geçiş. Hocam ben dişe gittim tıpa geçeceğim. İktisata gittim hukuka geçeceğim diyorsanız eğer onun yeri de burası arkadaşlar. Kurum içi yatay geçiş üniversiteye gittikten sonra elde edeceğiniz ortalamanız veya üniversite senatosunun belirleyeceği bir formül. Yani sadece okul ortalamanız yetmiyor. İşte yks ortalamanızı da puanınızı da alıyor. Hatta ek olarak bazı fakülteler, üniversiteler sınav da yapıyor arkadaşlar. Bunların hepsini birleştirip ortaya yeni bir puan çıkarıyor. Bu puana göre sıralıyorlar ve bölüm değişikliğine ayrılan kontenjanlara girme şansınız oluyor arkadaşlar. Yıldız Teknik'in puanı nasıl hesapladığı ile ilgili formül bakabilirsiniz. Hangi dönemlerde ve hangi diploma programları için kurum içi yatay geçiş kontenjanı belirleneceği, her bir diploma programı için ikinci yarı yıldan başlamak ve beşinci yarı yıl dahil olmak üzere kontenjan ilan edilen her yıl için ÖSYM kılavuzunda öngörülen öğrenci kontenjanının yıllık %15'ini geçmeyecek biçimde dönemlere bölünerek ilgili yönetim kurulları tarafından karara bağlanır. İşte 100 kişi için 15 kişilik bir kontenjan ayrılabilir bu durumda arkadaşlar. Vakıf üniversitenin bir programda burslu kontenjan dahilinde öğrenim görmekteyseniz eğer orada bir değişiklik yapmaya kalkarsanız bursunuzu üniversite kesebiliyor arkadaşlar. Bunu da atlamayalım. Buna da dikkat edelim. Başka ne var? Şöyle bakıyorum. Kurum içi yatay geçiş kontenjanları ilgili diploma programının son 4 yıla ait taban puanları ile yurt içindeki diğer üniversitenin diploma programlarının en düşük taban puanı varsa kurum içi yatay geçiş için senato tarafından öngörülen ilave şartlarla birlikte son başvurunun kabul edileceği günden en az 15 gün öncesinde kurumun internet sayfasında ilan edilir. ÖSYM sınavı ile yerleşen öğrencilerin kurum içi yatay geçiş işlemlerinde ÖSYM sınav sonuçları dikkate alınır. Başkaca ulusal veya uluslararası diploma notu veya sınav sonuçları yerleştirmeye esas alınmaz. Sadece ÖSYM sınavı burada baz alınıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Son olarak da şunu söyleyelim burada. Tıpa gidecekseniz işte yine bölümlerin şartları hukuk için var, öğretmenlikler için var. Bu şartlar geçerli. Ayrıca bir bölümle ilgili en alt taban puan kaç olduysa, kaçla şekillendiyse ona da sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu atıyorum İTÜ'de yapmanız önemli değil. İTÜ'de atıyorum kontrol ve otomasyondan bilgisayar mühendisliğine geçiyorsunuz. Bilgisayar mühendisliğinin Türkiye'deki en düşük puanla kapattığı yer bizim için önemli. Bu da zaten 300 bin civarıdır. Yani bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Bazı bölümlerde tabii ki bu taban sıralar biraz daha farklı arkadaşlar. Burada vakıf devlet ayrımı yok. Vakıflar da bunun içinde geçerli. Doğal olarak birçok bölüm için aslında taban puan çok çok düşük olarak şekilleniyor arkadaşlar. Üniversiteler her bölümle ilgili kurum içi yatay geçiş kontenjanı açmak zorunda değiller arkadaşlar. Özellikle tıp, diş gibi bölümlerde devlet üniversitelerinde kontenjan çok fazla yok. Yani ben hiç görmedim, inceledim ama çok fazla yok. Kurum içi yatay geçiş yapma düşüncesiyle bir üniversiteye gidecekseniz üniversitenin bu yatay geçiş prosedürlerini çok iyi araştırmanız gerekiyor. Buna da dikkat edin. Arkadaşlar benim yatay geçişle ilgili bahsedeceklerim bunlar. Epeyce uzun da bir video oldu ama 3 tane yatay geçiş yönteminden burada bahsettik. Detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Geçen yıl paylaştığım postlar üzerinden, yani hızlı bir video çekebilmek açısından geçen yıl paylaştığım postlar üzerinden bu videoyu çekiyorum. Umarım faydalı olur sizler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.